Vay be, avluya bak. Gel Ayşe gel.
Daha içeriği görmediniz. Bayılacaksınız. Emre gel. Bakalım.
Ayşe dikkat et.
Çok güzel.
Bacanak tut şunun ucunu kaldıralım.
Şu kadar şeyi taşıyamıyor mu?
Ya ağırların hepsini bana bıraktın, hadi gel diyorum tut.
Lan bacanak var ya sen var ya.
Ha işte.
Tut.
Hadi. Ya bırak.
Şuranın güzelliğine bak. Teyzeciğim, iyi ki geldik. Ne kadar güzel burası, mis gibi.
Öyle kızım öyle. Mehmet'imin hatırası. Çok huzurludur burası.
Hayırdır abla? Bir duruldun.
Ne bileyim Firdevs. Ne zamandır gelmiyoruz. Ama zaman durmuş sanki. Hiçbir şey değişmemiş.
Ama köy evleri öyle oluyor teyzem. Sanki böyle bir fanusun içine koymuşlar da zamanı durdurmuşlar gibi değil mi? Ama çok iyi olmadı mı geldiğimiz böyle hep birlikte? Vallahi Adem'in aklına sağlık. Ben çok özlemişim.
Cennet abi biz nereye yerleşelim?
Süleyman bütün odalar boş. Yerleşin işte bir tanesine.
Tamam.
Heh. Taşı taşı.
Gel Kamil'im gel. Gel. Gel bak. İşte senin baba ocağın burası.
Vay be. Burası ha?
Ha?
He. Burayı da mı hatırlayamadın yoksa?
Ee, hatırlar baba, niye hatırlamasın ya?
İşte senin çocukluğun burada geçti oğlum. Hele yazın. Güneş doğar doğmaz uyanırdın. Bütün gün tavukların, horozların peşinde koşturur dururdun.
Babam da vardı o zaman değil mi?
Vardı ya. Seni hiç yanından ayırmazdı ki. Dereye gidilecekse seni de yanında götürürdü. Odun mu toplanacak? Katiyen ayrılmazdı yanından. Aman hadi bakalım çocukların karnı acıkmıştır. Hadi yerleşelim de sofrayı kuralım.
Şurada salıncak vardı ya, hatırlarsın ya.
Hadi.
Şurada.
Ee, abi biz şeye bakalım istersen bir. Şey var ya.
Ha tamam. Görüşürüz.
Hadi.
Nerede gitti bunlar ya? Nerede lan bunlar? Nereye saklandılar? Sarı! Puluk! Aha. Ne yapıyorsunuz ya? Ne bu hal?
İstihkamları kontrol ediyorduk.
İstihkam derken dayı?
İstihkam delikanlı, kale savunması. Savunma hattı. Ben baktım, köy gayet güvenli. Üç dört tane stratejik nokta var. Onları tuttuk muydu tamam. Aynen Gazi Osman Paşa'nın Plevne'de tuttuğu gibi.
Ha, adamlar topla gelirse ama sıkıntı biraz. <laughs> Onun için de çözümümüz var. Adamların üstüne kızgın zeytinyağı dökeceğiz.
Yani kaygılanacak, merak edecek hiçbir şey yok Kamil'im.
Hay maşallah size be. Görüyorsun değil mi kuzen? Nasıl koruyorlar köyü?
Siz neredesiniz ya? Aa, illegal abi de buradaymış. Merhaba Sarı abi. Ne yapıyorsunuz burada? Kimlik mi çıkaracaksınız?
<laughs> Ya ben bu oltacıya çok gülüyorum ya. Çok komik çocuk. Bir de bozuk bir bile birdenbire çıkıveriyor ya. Ya delikanlı, sen bir tek bizim kimlik işimiz mi var sanıyorsun acaba? Biz e, şeyden ötürü geldik buraya, şeyden neden?
Maç maç! Maç maç! Ee, Kamil abi dedi ki ne zamandır maç yapıvermiyorum dedi. Maç yapalım dedi. Dayım benim forvettir, çok iyi atar.
Vallahi mi diyorsunuz kuzen yapalım, maç yapalım. Bayağıdır ayağımıza top değmedi. Yapalım ha.
Kuzen yapalım da sen yine de bu abileri burada gördüğünü kimseye söyleme, olur mu?
Ha. Hayırdır? Niye kimseye söylemiyormuş?
Hayda.
Baba?
İşte sen nereden çıktın ya?
Soracağım ben sana babayı. Ne çeviriyorsunuz siz burada bakayım?
Enişte, maç yapacağız. Zaten adam eksikti. İyi ki geldin. Kaç kişiyiz? Sekiz.
Hadi lan ne maçı? Senin ne işin var burada?
Ya, ya Ahmet anlat diyor çocuk. Ma maç yapacağız dediler. Adam eksikmiş, sarı dayı dediler. Allah'ını seven defansa gelsin dediler. Koştuk geldik.
Tamam, o ne, o ne ya, o ne öyle?
O onu da kale direği olarak mı kullanacaksınız? Ha? Ne iş çeviriyorsunuz siz burada?
Ya.
Hepsi yalandı değil mi lan? Yok Kamil'in morali bozuk, depresyonda falan. Ha? Ne diye getirdiniz siz bizi buraya?
Ee, baba ben şey...
Enişte, Adem'in bir suçu yok. Yani ya biraz sıkıntılı bir durum oldu da ailemizi korumak için biz...
Nasıl yani? Ailemizi korumak derken?
Ahmet'im şimdi senin bilmediğin durumlar var. Kamil'im, Kamil'imiz hani bir İstanbul'a gittiydi, kaybolduğu zamanlar, o zaman bazı adamlarla başı belaya girmiş.
Ee, bayağı katil tipli mafya herifler baba. Kamil abinin peşindeler. Hat, yani Kamil abiyi birine benzetiyorlar, onun peşindeler. Dolayısıyla bizim peşimizdeler.
Yapacak bir şeyimiz yoktu enişte. Kusura bakma.
Kamil'im sen ne diyorsun? Bayağı şimdi katil tiple herifler senin mi peşinde?
Oğlum siz ne diyorsunuz madem böyle bir şey var? Siz aklınızı mı kaçırdınız? Ha? Hemen jandarmaya gitmemiz lazım. Arayın. Arayın çabuk jandarmayı arayın.
Olmaz olmaz, jandarmayı arayamayız enişte. Başka durumlar var.
Oğlum söylesene ardımızda ayı bağırıyor hala sır küpüsün.
Ya şöyle bak, aslında devlet bu adamların peşinde. Bizim istihbaratçı bir arkadaş var. O bir iki güne kadar gelecek. O gelse işleri çözeceğiz ama şimdi jandarmayı ararsak bunların operasyonu da sıkıntıya düşüyormuş.
Sen devletle işbirliği mi yaptın?
Ee, evet.
Ya baştan söylesene bunu ya. O zaman o istihbaratçı arkadaş gelene kadar ne yapalım? Kendimizi savunacağız.
Sen de mi savunacaksın?
Ne sandın lan? Oğlum senin baban komandoydu askerdeyken. Demek ki biz o kadar eğitimi boşa almadık. Demek ki bugüne kısmetmiş. Hadi bakayım düşün önüme. Önce bir etrafı kolaçan edelim. Sonra da güvenlik çemberi oluştururuz. Yürüyün.
Saygılar abi.
Bir kar yağar ince ince.
Ya arkadaş Ahmet'ime bak ya.
Komandonun hali nice.
Kimin kardeşi ya? Aynı ben. Ben aynı benim gençliğim. <laughs> Allah bilir gizli gizli türkü de söylüyordur bu. <laughs> Hadi yetişelim hadi hadi. <laughs> Hadi lan arkadaş. <laughs>